Gençler selam. Gelsin karbonhidratlar özeti. Karbonhidrat dediğimiz arkadaşlar şekerlerdir. Bu cepte 3 ayrılır. Sakkarit yani şeker. Nasıl şeker? Monosakkarit tek şekerliler. Disakkarit iki şekerliler. Polisakkarit çok şekerliler. Monosakkaritlere geldiğimizde yapısında eğer 5 karbon varsa bunlar pentozlar, 5 karbonlular. Burada olduğu gibi 6 karbon varsa bunlar da heksozlar olarak isimlendirilir. Heksozların genel formülü CnH2nOn, yani 6 karbonluysa C6H12O6'dır. Hocam üçünün de bu şekildedir. Aradaki en önemli fark, yani 5 karbonlu ile 6 karbonlu arasındaki fark, 5 karbonlular vücutta enerji verici olarak kullanılmazlar sevgili dostum. Peki hocam kimi kullanır vücut? 6 karbonlular özellikle glikozu kullanır. 5 karbonlular ne işe yarar? Ribozu gördün mü? Hocam RNA'nın yapısında riboz vardır. ATP'nin yapısında riboz vardır. Dikkat! Deoksiriboz kimin yapısındadır? DNA'nın yapısına katılır. Yapısal monosakkarit. Hocam glikoz ne işe yarar? Enerji verir. Nerede bulunur? Mesela kan şekeri. Kanımızda şeker miktarı yükselmesi demek glikozun yükselmesi demektir. Galaktoz genellikle süt şekeri olarak bilinir. Fruktoz da fruit yani meyve şekeri olarak bilinir. 6 karbonların genel formülünün C6H12O6 olduğunu söyledim. Yani 3 için de geçerli bu. 3'ün de genel formülü budur. Bu durumda bunlara biz izomer deriz. Yani kapalı formülleri aynı ama açık formülleri farklıdır. Sevgili dostum, ister 5 karbonlu olsun ister 6 karbonlu bu arkadaşlar olsun, sindirilmeden hücre zarından geçebilirler. Çünkü bunlar nedir? Monodur. Tek şekerlidir. Sindirilmeye gerek yoktur. Ama disakkaritlere geldiğimizde artık burada sindirim başlayacak. Çünkü maltoz dediğimiz bu arkadaş glikoz artı glikozun birleşmesiyle oluşur. Hocam laktoz glikoz artı galaktozun birleşmesiyle oluşur. Hocam fruktoz glikoz artı fruktozun birleşmesiyle oluşur. Şimdi dikkat etmenizi istiyorum. Üçünde de mutlaka ne bulunur? Sevgili dostum, glikoz mutlaka bulunur. Arada ne bağı vardır? Glikozit bağı vardır. Karbonhidratlardaki bağımız glikozit bağıdır. Maltoz ne şekeridir? Arpa şekeridir. Dikkat, bitkiseldir. Hocam laktoz süt şekeri olarak bilinir. Hayvansaldır. Hocam sükroz çay şekeridir. Hocam bitkiseldir. Sorularda bu tür şeyler çıkabilir. Peki bunlar hücre zarından geçebilir mi? Direkt geçemez. Niye? Hocam disakkarit ikili yapıdır. Hücre zarından tekli yapılar geçebilir. Monosakkaritlerde olduğu gibi. Ve ekstra bir bilgi, monosakkaritler pasif ya da aktif taşımayla taşınabilirken disakkaritler böyle taşınamazlar. Hücre zarından madde taşınmayı hatırla. Pasif ya da aktif taşıma için hücre zarından geçebilecek küçüklükte moleküller geçebilir. Hocam peki disakkaritler ya parçalanacak ya da endositoz yani hücre içine alınacak ya da egzositoz yoluyla hücre dışına atılacaktı. Hücre zar madde geçişlerinin tekrarına değineceğiz. Hocam bunlar parçalanıyor diyoruz. Evet, bunların aralardaki bağının yani glikozit bağının parçalanması işlemi hidroliz işlemiyle oldu. Yani hidrolizle bunlar parçalanabilirler ve parçalandığında bir maltoz parçalandığında iki tane glikoza dönüşür.
Bir laktoz parçalandığında bir glikoz bir galaktoza dönüşür. Bir sükroz parçalandığında bir glikoz bir fruktoza dönüşür diye hatırlatıyorum. Geliyorum polisakkaritlere. Şimdi çok dikkat et. Glikojen ve nişasta sevgili dostum depo polisakkariti iken selüloz ve kitin yapısal polisakkarittir. Şimdi yine dikkat. Peki hocam kim depo eder? Nişastayı sevgili dostum bitkiler depo ederler. Protistaların da bazıları. Ekstra bir parantez açayım. Protista bir toplama gruptur. Yani sen mantar diyemediğini protistaya atmışsın. Hayvan diyemediğini protistaya atmışsın. Bitki diyemediğini protistaya atmışsın. Dolayısıyla burada her özellikten canlı bulunur. O yüzden bunu bir ayırıyorum. Ama geri kalan bakteri, arke, mantar ve hayvan. Yani şu dördü, bitki haricindeki dördü glikozu glikojen olarak depo ettiğinde unutmuyoruz. Hocam selüloz ve kitin, selüloz bitkilerin hücre duvarını oluştururken kitin mantarların hücre duvarını oluşturur. Hocam sadece mantarların mı? Böceklerin dış iskeletini de yine bu arkadaş oluşturur. Ameliyat ipliği yapımında kullanılır ve yapısında azot bulunan tek polisakkarit de kitindir. Peki hocam bunlar nasıl oluşur? Bunlar glikozun depo şeklidir. Glikojen ve nişasta selüloz ve glikozların birleşmesiyle oluşur. Çok sayıda yani n tane glikoz birleşip mesela glikojeni oluşturur. Dikkat! Glikoz ve glikoz hangi bağla birleşiyordu? Glikozit bağı. Dolayısıyla iki glikoz arasında bir tane su çıkışı olur. Çünkü her bağdan bir su çıkışı olur. 3 tane glikozdan iki bağ olduğu için 2 tane su çıkışı olur. 4 tane glikozdan 3 su çıkışı, 5 glikozdan 4 su çıkışı, n tane glikozdan da n-1 su çıkışı olduğunu unutmayın. Dolayısıyla su nereden çıkıyor? Bağdan. O zaman bağ sayısı kadar, glikozit bağ sayısı kadar da su çıkışı olacağını da hatırlatıyorum. Hızlı bir genel tekrar yaptım. Detaylarını ve daha fazlasını kanalımdaki karbonhidratlar videosunda izleyebilirsiniz.